Ya niye bunları yapmışlar ya? Şunu yapma Tamam.
Yok efendim, nasıl takdir edersin?
Tamam. Keramet İl Başkanısın. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, böyle önemli bir ülkede, önemli bir coğrafyada elbette ki bizim en kıymetli tarafımız hazinemizden ziyade birlik, bütünlüğümüz, kardeşliğimizdir. Ve bu coğrafyada 786 bin kilometre kare vatan toprağında aşağı yukarı 40 yıldan bu yana, 40 yılı aşkın süreden bu yana birliğimizi, bütünlüğümüzü bozmaya, aramıza nifak sokmaya, dış güçlerin de desteğiyle terörist faaliyetlerle karşı karşıya kaldık. Kararlı bir biçimde milletimiz birliğine, bütünlüğüne zarar vermemeyi gözetmek suretiyle mücadeleyi sürdürdük. Ve artık bu işi sonlandıralım. Her zaman söylüyorduk ama demek ki şimdi nasipmiş bunu söylem haline getirmek ve terörsüz Türkiye olarak nitelediğimiz bu hedefi ile ilgili somutlaşmış söylemleri ve ortaya konmuş iradeleri neredeyse işte bir ay sonra başlangıcının bir yılı dolmuş olacak. Ve bu konuda da belli bir ölçekte de yol almış bulunuyoruz. Bu hedefin gerçekleşmesiyle alakalı bir al ver durumu asla söz konusu değil. Bu ülkenin vatandaşları eşittir. Bu ülkede sağlanmış tüm haklara herkes sahiptir. Yasa önünde de eşittir. İmkanlar ölçeğinde de eşittir. Dolayısıyla kardeşliğimizi pekiştirmeyi silahla, silahlı mücadeleyle yok etmeye kalkanlarında durup muhasebe yapmalarını, o örgütün kuruluşunu sağlamış olan kişinin iradesini de ortaya koymak suretiyle yapılan çağrılarla belli bir aşamaya gelmiş bulunuyoruz. Ve bu konuyla alakalı meclisimizde oluşturulmuş olan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu çalışmalarını sürdürüyor. Komisyonun çalışma çerçevesi bellidir. Terörsüz Türkiye'yi sağlamak. Sorunlarımızı oturur konuşuruz, tartışırız. Ve kaldı ki AK Parti iktidarları süresince bizden önce <clears throat> belki yapılmamış, ihmal edilmiş veya yanlış uygulanmış birçok uygulamayı ortadan kaldırdık. Yani Türkiye'de insanlarımızın talep ettiği, hak olarak nitelenebilecek alanlardaki sorunları giderdik. O hakları kullanmanın yollarını belirledik. Araçlarını da tahsis ettik. Böyle bir yürüyüşümüz var. İnşallah bunu başarırız. Değerli arkadaşlar, son bir konu. <clears throat> Bizim en kıymetli kazanımımız Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Cumhuriyetimiz dedik. Ve elbette ki dünyadaki gelişmeler dikkate alınmak suretiyle insanlığın ortak kazanımı, işte hak ve özgürlükler, ekonomik haklar, sosyal haklar, siyasal haklar, katılım hakları vesaire, bunları daha güvenceli hale getirmek bir düzenle olur. Bu düzenin en üst normunun ismi anayasadır. Yasama faaliyetinin en üst çatı norm kısmına anayasa diyoruz. Yasaların anası, temeli. Dolayısıyla anayasa yapmak kimin hakkı? Milletin hakkı. Anayasayı millet yapar. Niye millet yapar? Egemenlik kayıtsız şartsız milletin. Kayıtsız şartsız. Cümle böyle, söylem böyle. Kayıtsız şartsız. Millet peki anayasa yapabilmiş mi? Bugüne kadar millet hiçbir anayasa yapamamış. Yani Osmanlı dönemini bırakalım bir yana. 1876 Kanuni Esası bir yana bırakalım. 1921 Kurtuluş Savaşı süreci. Onu da bir yana bırakalım. 1924 kuruluş dönemi Cumhuriyet'in. Onu da o koşullara, olağanüstü koşullar bir yana bırakalım. Çok partili demokratik hayata geçtiğimiz 1950 yılından bu yana kaç anayasa yapılmış? İki anayasa. Birincisi 61 Anayasası. İkincisi bugün yürürlükte bulunan 82 Anayasası. Her iki anayasayı kim yapmış?
Darbeden sonra darbeciler yapmış. Darbe yapmışlar. O süreçte bir ekip oluşturmuş, hazırlamışlar. Bu şeklen milletin onayına sunmuşlar. Ve halen bugün darbecilerin yaptığı bir anayasa ile amel ediyoruz. 19 defa değişiklik yapılmış 82 Anayasası'nda. Paramparça olmuş. En büyük değişikliği de 2017 yılında Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olarak ifade ettiğimiz model değişikliğiyle gerçekleştirmişiz. Yönetim modeli değişikliğiyle. Dolayısıyla birçok madde arasında uyum ortadan kalkmış ve anayasa parlamenter sisteme uygun tasarlanmış, düzenlenmiş 82 Anayasası. 2017'de başkanlık modeline geçtik. Gerekçeler çok. Diyoruz ki bu millet anayasa yapma hakkını kullansın. Anayasasını yapsın. Milletin hakkı. Ve bu perspektifle baktığımız zaman hemen hemen bütün siyasi partilerin seçim beyannamelerinde bizim ta kuruluş aşamasında, dokümanlarımızda ve her seçim beyannamemizde çatı örgütlerin raflarında, üniversitelerde anayasa taslakları mevcut. Bunu yapalım. Bu doğrultuda çalışmamız var. Sayısal yeterliliğimiz müsait değil. Birlikte yapacağız anayasayı. İnşallah öyle bir zemini buluruz ve gerçekleştiririz. Türkiye hepimizindir. Biz siyaseti, siyasi rekabeti projeler üzerinde yapmalıyız. Partiler arasındaki rekabet projeler üzerinde olması lazım. Yani Türkiye'nin şu sorunu varsa o sorunu nasıl çözeceksiniz? Nasıl gerçekleştireceksiniz? Bakış perspektifiniz nedir? Bunları ortaya koymak suretiyle siyasi rekabeti yapacağız, gideceğiz.
Siyasi ve Hukuk İşler Başkanımız Sayın Hayati Yazıcı Başkanımızı kadim şehrimiz Diyarbakır'da ağırlamaktan büyük bir memnuniyet
Başka sorunuz yok. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Adam konuşması hiçbir şey anlamadım.